Hiç ihtiyacımız olmayan ürünleri bize aldırmak için bilinçaltımıza kodlama yaptıran, ne yememiz, nasıl yaşamanız gerektiğini zihnimize işleyen bir sistem var. Peki Kur'an'dan ve yaratıcımızdan uzaklaştırmak için bilinçaltımıza her türlü zannı yerleştirmek adına neler yapabileceğini hiç düşündünüz mü? Zihnimize binlerce düşünce, imaj ve algı yerleştirildi. Dinle ilgili zannettiklerimiz bize öğretilmedi, kodlandı. Din dendiğinde zihnimizde oluşanlar sorgularımızın değil, maruz kaldığımız kurguların bir sonucu. Gözlerimizin önüne öyle imgeler yerleştirildi ki din deyince artık vahiy değil, ekran kurguları beliriyor zihnimizde. Hoca deyince karikatürize edilmiş figürler, iman deyince basma kalıp klişeler. Çünkü sistem sorgulayarak inanmanı değil, sorgulamadan reddetmeni istiyor. Her gün yeni bir gündemle zihnimize yeni görüntüler yerleştirilirken biz bunların gelip geçtiğini sanırız. Oysa zihin unutmaz, inşa eder ve bir gün bakarsın, kalbin değil, kodların konuşuyor. Bilinçaltı öyle güçlü bir kalıba sokulmuştur ki bir gün melekler hakikati getirse bile zihniniz şöyle diyecek: Hayır, bu benim bildiklerime benzemiyor. Onlara her türlü delil ve mucize gelse de onlar yine de inanmazlar. En'am yüz on bir. İnsan gerçekle yüzleşmekten korkar. Çünkü hakikat o güne kadar doğru sandığımız bütün kalıpları yıkar. Gerçek düşman dışarıda değil, zihnimizin içine yerleştirilmiş zan kılığında saklanıyor.